Hop bir, iki, üç yakala koçum. Sakın düşürme, düşüren çıkar oyundan bak.
Vay aferin bebek zengin, çok güzel oynuyorsun. Ahmet Ahmet yakala lan, yakala, düşüreceğim şimdi, yakala şu topu hadi.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Acilen videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Bir de çok güzel yorumlar atın videonun altına. Ben de hepinize kalp atacağım. En güzel yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim.
Düşüren çıkmasın oğlum ya. Eyvah düşürüyordum neredeyse, tut bebek zengin tut.
Aa, bebek zenginler top oynuyor. Ben de gideyim, belki beni de alırlar. Arkadaşlar merhaba, ne oynuyorsunuz?
Aa, hayır hayır ulan senin yüzünden düşürdüm.
Ne, anlamadım, ben ne yaptım ki şimdi, hiçbir şey yapmadım ki ben.
Senin yüzünden topu düşürdüm, senin yüzünden. Defol git buradan bak kötü olacak.
İyi de ben bir şey yapmadım ki, sadece oynayabilir miyim dedim.
Eee oynayamazsın, yürü git şuradan.
Aa, ne yapıyorsun ya, ben bir şey yapmadım ki. Neden vuruyorsun bana?
Daha ne yapacaksın? Senin yüzünden topu düşürdüm.
Evet bebek zengin haklı, sen daha hak ettin, arkandayız bebek zengin. Aferin bebek zengin, iyi yaptın kardeşim.
Şimdi yürü git buradan, yürü git.
Bu yaptığın çok yanlış. Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz.
İstediğin zaman görüşürüz koçum. Yaylan hadi, seni bir daha burada görmeyeceğim.
<laughs> Neden böyle yaptı bebek zengin, neden? Görürsün sen, görüşeceğiz seninle. Ha abi?
Bebek fakir kardeşim ne oldu, neden ağlıyorsun?
Yo, bir şey olmadı, ağlamıyorum ki abi.
Ağlıyorsun işte oğlum basbaya, ne oldu anlatsana bana.
Yok abi yok, gerçekten bir şey olmadı.
Kardeşim anlatacak mısın artık, bak sinirleniyorum.
Ya tamam anlatıyorum, bebek zenginler top oynuyordu, ben de oynayabilir miyim dedim.
Ee sonra ne oldu?
Ben onun dikkatini dağıtmışım, topunu düşürmüşüm, o bana vurdu sonra.
Nasıl ya, gerçekten böyle bir şey oldu mu?
Evet böyle olmadı mı arkadaşlar, yorumlarda yazın tamam mı?
Ben ona sorarım şimdi, gel bakalım yürü gidiyoruz hadi.
Ha, nereye gidiyoruz ki abicim?
Benim kardeşime vurmak ne, ben ona sorarım şimdi.
Abicim dur dur, bir şey yapma ya, lütfen bir şey yapma.
Aha işte oradalar, bunlar mı dövdü seni?
Evet abicim lütfen bir şey yapma.
Vay vay vay, şu gelenlere bakın. Birileri abilerini çağırmış.
Ben abimi çağırmadım, o beni gördü.
Niye dövdünüz kardeşimi?
Kardeşim biraz kaşınmıştı, bebek zengin haddini bildirdi.
<laughs> Aynen öyle oldu, sıkıntı mı var?
Bebek zengin kardeşim bir şey mi oldu, ne oluyor orada?
Yok abicim yok bir şey, bazı korkaklar abisini çağırmış.
Bakın düzgün konuşun, insan gibi oyun oynayın işte, ne kavga ediyorsunuz?
Ya of, bu ne anlatıyor buraya gelmiş? Ne oluyor lan, ne anlatıyorsun sen?
Kardeşin kardeşimi vurmuş, hiç uyarmıyor musun?
Ee demek ki hak etmiş.
Ne hak etmesi, ben bir şey yapmamıştım ama.
Öf uğraşamam sizinle, uzayın hadi. Uzamazsanız da kardeşimin yaptığını ben de yaparım.
Öyle mi Rüzgar? Tamam tamam, yazdım bunu kenara, görüşeceğiz sizinle, bekleyin.
Yaz koçum yaz, her yere yaz. İstediğin zaman görüşürüz, hadi yaylan.
Bebek fakir yürü kardeşim gidiyoruz, merak etme, bunlardan intikam alacağız, gel.
Abicim bunlar neden bize kötü davranıyorlar ya? Biz bir şey yapmadık ki bunlara.
Merak etme kardeşim gel, bunlar bir daha asla bize kötü davranamayacak, gel hadi gidiyoruz.
Ulan dövecektim de zor tuttum kendimi var ya.
Tutmasaydın abicim, dövseydin, ben dövdüm mesela.
Bu böyle olmayacak zaten. Bir daha göreyim ben de döveceğim.
Gel kardeşim gel, işte geldik.
Ha, abicim burası neresi ki?
Gel gel öğrenirsin şimdi. Burası çok iyi bir dövüş kulübü. Burada biz de çalışacağız ve ninja olup onlardan intikam alacağız. Hocam merhaba, gelebilir miyiz?
Siz de kimsiniz?
Hocam yardımınıza ihtiyacımız var, lütfen yardım edin.
Ne için geldiniz buraya? Karate öğrenmek için mi?
Hayır hocam, Ninja olmak için.
Ninja olmak için demek. Ninja olup ne yapacaksınız peki?
Kardeşimi dövenlerden intikam alacağız.
Evet, bir daha bana asla sataşamayacaklar.
Demek öyle. Sevdim sizi. Gidin üzerinizi değişin. Sizi ninja yapacağım. Yürüyün hadi.
Yaşasın hoca kabul etti. Gel kardeşim gel, üstlerimizi değişelim.
Bana böyle aslan gibi çocuklar gerek. Onları ninja yapacağım.
I got one, two, three, four bags they in the back, and young he called me up and say he.
Göreceksiniz siz zengin ailesi. Ninja fakir ailesi geliyor.
Kıyafetleriniz çok yakışmış. Aynı benim toruna benzemişsiniz.
Torununuz mu? Torununuz kim hocam sizin?
Aha, şu fotoğraftaki kişi benim torunum.
Vay, gerçekten çok iyi bir ninja gibi görünüyor.
Sizi de öyle yapacağım. Siz de benim evladımsınız artık. Şimdi yürüyün hadi, gidiyoruz. Ders başlıyor, gelin. Aha, bu resme de iyi bakın. Onlar da benim torunlarım.
İyi de hocam bunlar kaplumbağa değil mi?
Yok, onlar ninja kaplumbağa. Onları da ben eğittim. Gelin hadi gelin. Şimdi geçin karşıma çabuk. İlk hareketimiz ısınma. Eller yukarı, esnetin kendinizi işte böyle.
Tamam yapıyoruz hocam, yapıyoruz.
Şimdi sağ esne, evet. Şimdi sola esne, o da evet.
Tamam hocam esniyoruz tamam.
Şimdi aşağı doğru esneyin, işte böyle, bravo. Ninjalığın ilk görevi esnek olmak.
Ninja'nın ilk görevi esnek olmak, tamam hocam.
Aferin, çabuk öğreniyorsunuz.
Arkadaşlar ninja olup zengin ailesinden intikam almamızı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Çabuk arkadaşlar çabuk.
Evet arkadaşlar, bize destek olun ki biz de hızlıca ninja olup intikam alalım.
Ninjalığın ikinci kuralı, çok hızlı olacaksınız, işte böyle.
Vay nasıl yaptınız hocam onu?
Siz de yapacaksınız. Şimdi gard alın önce.
Tamam böyle mi hocam, yapıyoruz hop.
Ha, oldu mu hocam?
Hmm, beklediğimden daha iyi. Erken ninja olabilirsiniz.
Vay be görüyor musun kardeşim, intikam yakındır.
İkinci harekete geçiyoruz. Bu hareketin adı yiyorsa beni yakala hareketi. İzleyin şimdi. Evet böyle hop buraya kaçtınız. Hop geriye kaçtınız. Düşman her yerde sizi arıyor. Hop bulamıyor, bu tarafa kaçtınız. Düşmanın kafası karıştı. Evet sizde sıra, yapın bakalım.
Yiyorsa beni yakala hop. Bir de nasıldı böyle miydi hop. Bir de nasıldı ya nasıldı şöyle miydi hocam hoppa.
Oldu mu karate ustası hocamız?
Hmm, güzeldi. Beklediğimden daha iyi. Sizin gözünüzdeki ışığı görüyorum. İntikam ışığı.
Görüyor musun kardeşim, hoca gözümüzdeki ışığı gördü.
Yaşasın, artık gözümüz ışıklı.
Şimdi evlat yaklaş bana.
Yaklaştım hocam, ne yapacağız, dövüşeceğiz mi?
Hayır, ben seni yumruk manyağı yapacağım. Sen de yumruklarımdan kaçacaksın. Hazır mısın? Başlıyor. Kia mia fia tia.
Hop hop hocam yavaş biraz yavaş biraz.
Vay abicim çok hızlısın.
Hızlan hızlan, biraz daha hızlan. Ninjalar hızlı olmak zorunda.
Hop hop hocam hızlı değil miyim zaten?
Ha ha ha. Neredeyse ninja olacaksın. Evet, devam et.
Vay be abime bak, bir tane bile yumruk yemedi.
Aferin evlat, tam öğrettiğim gibi devam et, böyle devam et. Tamam yeter bu kadar evlat, sen olmuşsun.
Ne yani hocam, artık ninja mıyım?
Evet evlat, artık ninjasın.
E o zaman artık ninjaysak biz gidelim hocam, şu zengin ailesinin bir kafasını kırıp gelelim.
Tamam tamam bak güzel dövün, öğrettiklerimi unutmayın tamam mı?
Siz merak etmeyin hocam, o iş bizde. Kardeşimle beraber onlara günlerini göstereceğiz. Gel kardeşim gel.
Aferin size çocuklar, dayak yemeyin sakın tamam mı? Dünyanın böyle ninjalara ihtiyacı var.
Kardeşim hazır mısın? İntikam başlıyor.
Ben her zaman hazırım abicim, gidelim.
Bekle bizi zengin ailesi. Biz geliyoruz, bekle.
Bakalım bir daha bize artistlik yapabilecek mi bu zengin ailesi?
Kardeşim hazır mısın? Birazdan gelirler. Geldiklerinde onlara gününü göstereceğiz.
Ben her zaman hazırım abicim, hadi yapalım şunu.
Yürü kardeşim yürü ya. Babam çağırdı telefonu, acil gelin dedi, yürü gidelim bakalım.
İşte geldiler, sessiz ol sessiz ol. Gel çabuk gel, karşıya geçiyoruz gel.
Abicim atlayayım mı üzerine, dövelim mi?
Öf öf, ne istiyor babam ya, ne istiyor?
Eve gidiyorlar galiba, çıkmalarını bekleyeceğiz.
Abicim tutup dövseydik direkt ya, olmaz mıydı?
Hayır kardeşim, havanın kararmasını bekleyeceğiz. Biz ninjayız, bekleyeceğiz.
Abicim babam kesin bizi dövecek ya kesin.
Hava iyicene karardı kardeşim. Birazdan başlıyoruz. Gel hadi şu ağaca tırmanalım önce. Ne kadar yüksekte olursak o kadar iyi, gel hadi.
Tamam geliyorum abicim, sen tırman, arkandayım.
Gel kardeşim gel, çabuk hadi çabuk.
Geldim abicim geldim.
Buradan onların evlerini görebiliriz, gel hadi.
Evet oradalar, görüyorum.
Çocuklar neredesiniz siz? Saat kaç oldu?
Babacım ya kardeşimle beraberdik.
Evet babacım, abim beni gezdiriyordu.
İşte kardeşim görüyor musun, odadalar.
Bugün fakir ailesiyle kavga etmişsiniz, doğru mu?
Sen nereden duydun babacım?
Ben duyarım oğlum, duyarım tabii ki de. Neyse aferin, iyi yapmışsınız. Fakir ailesini dövün hep.
Ne gerçekten mi? Biz de kızacaksın sandık babacım.
Yok be, ne kızacağım. O fakiri de ben de dövecektim bugün zaten. Gidin bulun bir daha dövün, izin veriyorum size.
Tamam babacım, o iş bizde, o iş bizde.
Bebek fakir kardeşim gel, birazdan çıkar bunlar.
Çıktıklarında eğlence başlayacak abicim.
Gel kardeşim gel, gidiyoruz. Arda neredesiniz lan, gelin buraya.
Babamdan izin aldık, kafanızı kıracağız, gelin buraya.
İşte geliyorlar kardeşim, hazırlıklı ol, geliyorlar.
Gelin gelin, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, gelin.
O Arda'yı var ya evinden alacağım, evinden, kafasını kıracağım onun.
Hop gençler, bir sakin olun bakalım.
He ne oluyor abi, biz bir şey yapmadık ki.
Kardeşim kapat arkayı.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
He durun ya durun, ne oluyor, imdat yardım edin.
Bizi tanımadınız galiba, korkmayın bu kadar bizden.
Abicim bu ninjalar kim ya?
Ne bileyim kardeşim ama çok güçlüler galiba.
Bebek fakir kardeşim hazır mısın?
Tabii ki de hazırım abicim, hadi başlayalım.
Durun ya durun, neye başlıyorsunuz, durun lütfen.
Sarı kafa buraya bak bakalım.
He, bana mı dediniz ninja abi, bakıyorum.
Evet sana dedim, gel bakalım buraya.
Aa,
Ben Arda, beni tanımadın demek.
He Arda aa.
Sizinle görüşeceğiz demiştim.
durun lütfen durun, özür dileriz durun.
Ee sen hala konuşuyor musun Allah sana?
Aa, abicim yardım et.
Ninja fakir ailesine ulaşırsanız böyle olur işte.
Sana sadece ben oynayabilir miyim demiştim ama sen çok kaşındın.
Arda kanka dur, şaka yapmıştık biz. Biz fakir ailesini çok seviyoruz, neden kavga edelim sizinle?
Vay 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 kardeşim, duyuyor musun? Bizi çok seviyorlarmış.
Evet çok seviyoruz, bebek fakir benim en yakın arkadaşım.
Bak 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 sen abicim, ben dayanamıyorum, birkaç tane daha vuracağım
Olur kardeşim, benim de dövesim var zaten.
Arkadaşlar durun ya durun, biz kardeşiz, kavgaya ne gerek var?
Ulan korku insanı neler yaptırıyor ya.
Siz nasıl böyle ninja olabildiniz bize de söyleyin lütfen.
Sizin gibi korkaklardan ninja olmaz. Fakir ailesi gibi cesur ve güçlü olmanız gerek.
Aynen öyle, abim haklı.
Yok yok, biz fakir ailesi gibi olamayız. Fakir ailesi çok güçlü.
Heh, aferin koçum, bu akıllanmaya başlamış.
Arkadaşlar sizce biraz daha dövelim mi bunları yoksa akıllandılar mı? Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, ninja olmamızı beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Babacım biraz arkadaşlarımın yanına gidebilir miyim? Bugün çok çalıştım. Onlar ne güzel geziyorlar. Biz sabahtan beri poğaça satıyoruz. Rüzgar sus oğlum ya, çalışacaksın tabii, biz fakiriz. İleride zengin olmak istiyorsan çalışacaksın böyle. Bana ne ya, hep ben mi çalışacağım? Rüzgar ne güzel geziyor.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimler açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Keşke bari bir günlüğüne de olsa Rüzgar'la yer değişseydim. Ben de onun gibi eğlenebilirdim. Arda sus oğlum sus, hayal kurma.
Sus Rüzgar sus, para falan yok sana, çok para harcamaya başladın.
Babacım ne olacak sanki ya, senin bir sürü paran var.
Bir sürü param var diye harcayacak mısın hepsini? Bak insanlar nasıl çalışıyorlar.
Ya Allah Allah, ben de çalışırım, ne var bunda?
Ha ha kesin çalışırsın. Yarım saat ağlayıp eve dönersin sen.
Zengin ne oldu, ne istiyor çocuk?
Para istiyor ya, ne isteyecek sabahtan beri para para para.
Rüzgar kanka ben de gezmek istiyorum, bana da babam izin vermiyor.
Arda kanka sen de babanla mı çalışıyorsun?
Evet çalışıyorum, canım çok sıkıldı ama babam da izin vermiyor. Burada iş varken arkadaşlarıyla gezmeye gidecekmiş, tabii izin vermem.
Arda sen gel oğlum buraya gel.
Ha, ne oldu zengin amca?
Rüzgar geç sen de oraya, geç geç.
Babacım ne oluyor ya, neden yer değiştirdik?
Evet zengin ne oldu, neden çocuklar yer değiştirdi?
Fakir bugün Rüzgar seninle çalışacak, Arda da benimle gezecek, tamam mı?
Ne? Gerçekten mi, yaşasın?
Babacım iyi de ben çalışmayı bilmiyorum ki.
İyi işte öğrenirsin orada.
Babacım hayır ya, arkadaşlarımla gezecektim ben.
Her gün geziyorsun da ne oluyor, çalış biraz.
Babacım kolay gelsin, akşam görüşürüz. Sağ ol oğlum, akşam görüşürüz. Ee Rüzgar hazırsan başlayalım işe ha.
Ya fakir amca ne yapacağım ki, ben işi bilmiyorum.
Öğreneceksin oğlum işte, poğaça satacaksın.
Kime satacağım peki bu poğaçaları?
Yoldan geçen insanlara satacaksın. Bak şu an kimse geçmiyor mesela.
Satarken ne diyeceğim adamlara?
Taze poğaçalarım var, alır mısınız diyeceksin.
İyi tamam ya, kolaymış, ben de zor bir şey zannediyordum. He, ne yapıyorsun fakir amca, ellerin kirleniyor.
Senin için yapıyorum, bekle bekle anlarsın şimdi.
Benim için mi? Benim için neden ellerini kirletiyorsun ki, anlamadım ben. He, ne yapıyorsun fakir amca?
Ha, şöyle kirletelim biraz üstünü, daha çok satış yaparsın bugün.
Ya ne yapıyorsun fakir amca, yeni yıkanmıştı bu kıyafetlerim ya.
Sus Rüzgar sus, ne diyorsam yapacaksın. Baban seni bana emanet etti. Arda ile bir günlüğüne yer değiştiriniz artık.
Tamam be tamam, of.
Arda oğlum üstün başın çok kötü, gel şuradan kıyafet alalım sana.
Ne, kıyafet mi alacağız gerçekten mi zengin amca?
Evet evet gel, güzel kıyafetler alalım sana.
Yaşasın, tamam hemen alalım hadi. Oo buradakiler çok güzel.
Bak bu çok güzel olur sana, şunu alalım.
Tamam olur, gerçekten çok güzelmiş.
Gel hadi kabine gidelim, üstünü değiştir gel. Gir içeriye de gir, al şu kıyafeti de güzelce giyin, tamam mı?
Tamam zengin amca, giyiniyorum hemen ben. Vay be, hemen şurada giyineyim.
Vay be zengin bey, sokak çocuğuna kıyafet alıyorsun ha. Helal olsun sana, helal olsun.
Lan yok yok yeğenim benim bu, yeğenim. Bunun babası da zengin ama Arda böyle simitçilik yapıyor, anlamadım.
Parayı böyle böyle kazanıyorlar işte bunlar. Ulan bu zenginler yok mu bu zenginler?
Tamam tamam sus hadi, kaç para söyle
La ver ver iki bin lira ver yeter hadi ha. Allah bereket versin.
Vay Arda çok iyi olmuş üstündekiler.
Evet ben de çok beğendim. Teşekkür ederim zengin amca.
Neyse hadi gel gidelim, daha çok şey yapacağız seninle.
Ne yapacağız ki başka? Tamam gidelim hadi, çok heyecanlıyım zengin amca, gidelim.
Güle güle efendim, güle güle, tekrar bekleriz.
Fakir amca sabahtan beri oturuyoruz, bir tane bir satış yapamadık ya.
Aha müşteri geliyor, müşteri geliyor. Kalk hadi kalk kalk, koş koş hadi koş.
Tamam tamam gidiyorum, merhaba merhaba.
Taze poğaçalarım vardı, taze poğaçalarım vardı.
Merhaba amcacığım, bir dakika bir dakika, taze poğaçalarım var, alır mısınız?
Ne? Taze poğaça mı? Ufaklık, bu yaşta çalışıyor musun sen? Aferin sana.
Evet amcacığım, poğaça satıyorum, alır mısınız bir tane?
Alayım tabi evladım, yardım edeyim sana. Peki bu kazandığın paralarla ne yapıyorsun bakalım?
Ee, vallahi hiç düşünmedim bunu. Ne kadar kazandığıma bağlı yani. İyi kazanırsam motoruma benzin alırım. Az kazanırsam bilgisayarıma oyunlar alırım. Kendime orijinal Nike spor ayakkabılar alırım. Bilmiyorum ki, düşünmedim.
Ulan senin paraya maraya ihtiyacın yok. Motoruna benzin alacakmış. Lan benim motorum olmadı bu yaşıma kadar.
Ne yapayım amcacığım, babana söyle alsın o zaman. Babam bana motor da aldı, araba da aldı.
Ya Rüzgar manyak mısın, ne anlatıyorsun sen?
Ay küçük ufaklık, bana şaka yapıyorsun değil mi sen? Şaka yapıyorsun.
Yok be, ne şaka yapacağım. Benim babam zengin zaten, almıyorsan da alma yani. Bir günlüğüne Arda ile yer değiştirdik. Yoksa umurumda değil yani sana simit satmak.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Yürü git, senden hiçbir şey almıyorum. Artiste bak ya.
Lan bir liraya poğaça alacaksın, yaptığın hareketlere bak be. Gelmiş buraya kafamı okşuyor bir de, bir lirayla ne yapacaksın diyor bana.
Rüzgar ne oldu, neden bağırıp duruyorsun, neden almadı adam?
Ya yok ya, adam gelmiş bana diyor ki kazandığı parayla ne yapacaksın? La zaten poğaçayı bir liraya satıyoruz, bir liraya ne yapabilirim ben? Motoruma benzin alırım dedim, oyun alırım dedim.
<laughs> E, o ne dedi?
Bana zengin bebesi falan bir şeyler deyip gitti. Bu yaşıma kadar benim motorum olmadı, senin nasıl oldu dedi.
<laughs> Rüzgar manyak mısın oğlum, neden söylüyorsun babanın zengin olduğunu?
Neden söylemeyeyim fakir amca, babam zengin değil mi?
Tamam tamam zengin de herkese neden söylüyorsun bunu? <laughs> Arkadaşlar ya bu Arda ile Rüzgar'ı yer değiştirmekte iyi yaptık mı, yorumlarda yazın.
Evet ya, yazın yazın videoyu benim kanala abone de olun.
Tamam neyse bırak poğaçayı sen, geç otur hadi.
Evet evet, benim de milyon dolarlarım var. Aşırı zenginim, aşırı.
Evet evet ben de öyleyim, o yüzden her öğünümü Nusret'te yiyorum.
Vay zengin amca, duydun mu, arkadaki adamın milyon dolarları varmış.
Ya ben seni öyle yerlere getiririm işte. Birazdan Nusret de gelir, beraber güzel bir yemek yeriz.
Vay be, çok teşekkür ederim zengin amca. En son buraya hesap kimde oynarken gelmiştik, onda da kaçmıştık.
Onda da kaçmazdım normalde de hesabı ben ödemeyeyim diye kaçtım.
Bu etler nereydi la? Aha şu arkadakiler herhalde.
Aha bak Arda, Nusret de geliyor işte.
Etler sizin miydi? Alın bakalım, zıkkımlanın hadi.
Evet evet bizim de Nusret Bey, siz ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Ben Nusret değilim lan, ben Kudret'im.
Ha, pardon yanlış gelmiştik biz o zaman ya, biz Nusret'e gelecektik.
Yok yok doğru geldin, ben Nusret'in kardeşiyim Kudret. Bizim bir kardeş daha var, Ahmet, Mehmet.
Yani hep sonu etle mi bitiyor?
Evet evet, babam hep etle bitirmeye çalışmış. Bir tek kız kardeşimle tutturamamış onu.
Kız kardeşinizin adı ne ki?
Kız kardeşimin adı Kadriye.
Evet gerçekten tutturamamış, keşke adında nimet falan yapsaydı.
Ne? Nimet mi? Hiç aklımıza gelmemişti. Kız kardeşime söyleyeceğim. İsmini değiştirsin, artık tüm sülale et olacak.
Evet Kudret Bey, evet siz öyle yapın. Biz artık bir yemeğimizi yiyelim.
Aferin sana ufaklık, iyi düşündün. Tamam, şimdi afiyet olsun, ben gidiyorum.
Oh be, gitti. Şunları yiyelim. Oo, güzelmiş tadı.
Vay, gerçekten çok güzel zengin amca.
Acaba fakirle Rüzgar ne yapıyor şu an?
Ne yapsınlar ya, çalışıyorlardır. Tamam, tezgah şuraya kuralım.
Deminki yerden neden kalktık fakir amca?
Orada iş yoktu ya, burada iyi iş yaparız. Sen de al şu tepsiyi bakalım.
He, ne yapacağım ben bu tepsiyi? Fakir amca tepsiyi neden kafama koydun?
Oğlum sus sus, gir Nusret'e gir.
Gerçekten Nusret'te oturan insanlara poğaça mı satacağım ben ya?
Sus sus söylenme, onların hepsi zengin, hepsi alır.
Of be, ne hallere düştük ne hallere. Poğaçacı geldi poğaçacı. Taze poğaçalarım var. Afiyet olsun abiler, poğaça alır mısınız?
Ne, poğaça mı?
Evet abi evet, poğaça taze taze bak.
Tamam alıyorum, ver bakalım bir tane.
Buyur abi, al al buyur.
Sağ ol fakir çocuk, çalış, ileride benim gibi milyoner olabilirsin. Ben de çalışmaya senin gibi ufakken böyle başladım.
Ee, sonra nasıl bu kadar zengin olabildin abi?
E işte sonra babam beni holdingin başına getirdi falan işte.
Gerçek bir başarı öyküsü bu. Bunu herkese söyleyeceğim, kitap olarak yazsınlar.
Aynen abicim aynen, çok büyük bir başarı öyküsü bu. Bütün okullarda anlatılması lazım bunun, manyak herif ya.
Rüzgar oğlum ne yapıyorsun burada?
<laughs> Rüzgar babam mı dedi bunu yap diye?
Evet ya, fakir amcam dedi, çok saçma değil mi? Nusret'te poğaça satıyorum.
Yo ne saçması, aldılar işte arkadakiler.
Vereyim mi size de, alacak mısınız siz de?
Yok oğlum, poğaça yemeyelim biz, et yiyoruz.
Ne? Etmiyorsunuz babacım, bir tane alayım.
Rüzgar çek elini, çek çek.
Babacım ya bir tane et aldım alt tarafı, karnım aç sabahtan beri.
Höst ulan, masadan et mi çalıyorsun sen, gel buraya.
Eyvah Nusret geliyor.
Nusret değil o, Nusret değil, Kudret o, Kudret.
Kudret misin Nusret misin, bir dur be bir dur be.
Gel buraya gel, müesseseme izinsiz girdin. Yürü lan, bir daha seni burada görmeyeceğim.
Tamam be tamam, gelmem bir daha zaten. Senin etlerine kalmadık.
Eyvah, Rüzgar yakalandı galiba.
Allah Allah ya, başlarım böyle işe, ben eski halime dönmek istiyorum. Bırakıyorum, istifa ediyorum ben bu işten. Yeter ya, iki poğaça satacağız diye dayak yiyecektik bir de. Şuna bak, sabahtan beri aynı yere dikiliyoruz, kimseye bir şey sattığımız yok be.
Sayın zengin müşterilerim, kusura bakmayın, et mi çaldı o sizden?
Evet ya, böyle rezalet olmaz, her yere duyuracağım bunu.
Durun durun, yapmayın lütfen, yapmayın.
Evet ya, bu kadar da olmaz Kudret Bey, herkese duyuracağım bunu.
Durun ya durun, yapmayın. Bakın bu yedikleriniz bizim hediyemiz olsun, olur mu?
Aa, o zaman olabilir evet. Ben olanları unuttum bile şu an.
Çok teşekkür ederim size sayın müşterilerim.
Fakir amca, fakir amca ben istifa ediyorum bu işten. Ben daha fazla dayanamıyorum ya, yeter artık.
Ne oldu, neden kovuldu senin Nusret?
Babamla Arda içeride oturuyorlar, ben de onlardan bir tane et aldım. O da beni kovalamaya başladı.
Oğlum manyak mısın? Masadan neden et alıyorsun sen?
Ne yapayım, karnım aç, yiyeceğim şimdi işte poğaçayla beraber.
Ulan Rüzgar ya, neyse satabildin mi kimseye?
Sattım sattım, bir kişiye sattım, on lira verdi.
İyi bari, bir kişiye satabilmişsin bari.
Adamlar içeride milyon dolarları konuşuyorlar, biz burada on lirayı konuşuyoruz fakir amca ya. Of of, böyle iş mi olur ya, böyle iş mi olur ya.
Ee Arda hesap beleşe geldiğine göre biz de kalkalım artık, gel.
Tamam zengin amca, geliyorum.
İyi bari Rüzgar bir işe yaradı, hesap ödemedik bari.
Aa bak karşıda bekliyorlar, gel gidelim yanlarına.
Vay vay vay, gelin bakalım gelin. Biz burada simit satalım, siz içeride paraları yiyin.
Kaç para hesap ödediniz Zengin.
Vallahi Rüzgar sayesinde hiç ödemedik.
Ne, ben ne yaptım ki?
Sen masadan et çaldın ya, bize şikayet ettik seni.
Bunu herkese söyleyeceğiz falan dedik. Kudret Bey de özür dilemek için hesap istemedi bizden.
<laughs> Aferin lan Rüzgar sana.
Alayım alayım, ödemediğiniz hesabın parasını alayım, verin hadi.
Yo, bana ne, neden vereceğiz?
Vallahi içeri gidip söylerim, Nusret'e söylerim size.
<laughs> Hayatta söyleyemezsin Rüzgar, sen oradan içeriye bir gir, Nusret senin kafanı kırar.
Babacım o parayı bana verdin verdin vermedin, giriyorum bak içeriye.
Zengin bence ver, çocuk bugün bayağı çalıştı.
Hayır ya, neden vereceğim, çalışacak tabii.
Başlarım simidine de poğaçana da, benden günah gitti, giriyorum ben içeriye giriyorum. Yok ya, girmesem mi acaba? Of be, bugün ne yorucu bir gündü ya. Arkadaşlar Arda ile yer değişmemizi beğendiniz mi? Yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bir de bildirimleri de açın. Bir de çok güzel yorumlar atın, ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.